Anayasal kavramlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce anayasa nedir? Bunu bir tanımlayalım. Anayasayı tabii şöyle tanımlıyoruz. Devletin şeklini, devletin yapısını, devletin organlarını yasama, yürütme, yargı, meclisin görev ve yetkileri, cumhurbaşkanının görev ve yetkileri, bağımsız mahkemeler, bunları gösteren ve normlar hiyerarşisinin en üstünde bulunan bir kuraldır diyoruz. Şimdi tabii ki dünyada ilk yazılı anayasa olarak 1787'de ABD Anayasası olarak geçiyor ama ben şöyle bir tanım da vermek istiyorum size. Şimdi anayasa da bir normdur. Bugün ülkemizde kanunlar da bir normdur, kanun da bir kuraldır. Bugün anayasa değişikliğini yapan, ülkemiz için söylüyorum, bugün yeni bir anayasa yapacak, anayasada değişiklik yapacak olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Kanunda da değişiklik yapan, yeni bir kanun yapan da yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Yani yasama organlarına aittir. Yalnız kanun ve anayasa arasında tabii ki bazı farklar var. Şimdi şöyle örneklendirmek gerekirse, kanundaki her madde tabii ki anayasada yazmaz. Anayasa belli başlı çerçevedir arkadaşlar. Devletin şeklini, yapısını organları gösterir. Her detay anayasada geçmiyor. Anayasanın açıklayıcısı ilgili kanun maddesidir. Yani size şöyle örneklendireyim. Tabii bunların iç detaylarını gelecek derslerimizde hepsini tek tek zaten göreceğiz beraber. Örneğin anayasamızı açıp baktığınız zaman, şu anda yürürlükte olan 82 anayasamızı açıp baktığınız zaman şöyle bir cümle duyabilirsiniz. Devlet memurlarının sendikaya üye olma hakkı vardır. Yani sendika hakkı memurlara verilmiş anayasal bir haktır. Demiş bırakmış anayasamız. Şimdi bakın bu cümlede sendika kurmak için kaç kişiye ihtiyaç var? Sendika nedir? Acaba her devlet memuru sendikaya üye olabiliyor mu? Şimdi bunlar otomatik olarak anayasada geçmez. Nerede geçecek? Bunların detay açıklaması ilgili mevzuatta, yani ilgili kanunda geçecektir. Sendika kanunu açıp baktığınız zaman her türlü bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Ya da başka bir örnek vereyim. Anayasamızda şöyle bir cümle var. Devlet memurlarının disiplin cezasına karşı yargı yolu açıktır demiş. Yani devlet memuru olarak bir disiplin cezası memur aldığı zaman itiraz yargısı olarak itiraz hakları var mı? Tabii ki var. Ama bunu bu şekilde söylemiş ve bırakmış. Yani bakın anayasa orada bir çerçeve. Peki devlet memurlarının ne tür disiplin cezası var? Ne gibi işlem yaparsa nasıl bir disiplin cezası alır? Disiplin cezasının itirazları ne kadar sürede verilir? Hangi mahkemeye gidilir? Hangi yargıda görülür? Bunlar ilgili kanunda gözüküyor.
Yani anayasa dediğim gibi temel, çerçeve şeyler yazıyor. İlgili mevzuat, ilgili kanun onun açıklayıcısıdır. Ben şöyle örneklendiriyorum aslında anayasa ve kanun arasında şöyle bir fark görüyorum. Kanun sözleşmeli personel gibidir, anayasa asli devlet memuru gibidir. Şimdi neden? Çünkü ülkemizde Meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi kanundaki düzenlemeyi, kanun değişikliğini istediği zaman her zaman yapabiliyor. Ama anayasa değişikliğini her zaman yapamıyor. Yani biri sözleşmeli personel gibi, sözleşmeli personeli çok rahat oynatabiliyorsunuz. Ki sözleşmeli personelin isteği asli devlet memuru olmaktır, kadroya geçmektir. Çünkü devlet tarafından görevinden alınmadığı sürece, kendini attırmadığı sürece öyle söyleyeyim, yerinde çakılı sabit bir memurdur. Kanunla anayasa arasında hani böyle bir fark var. Biri sözleşmeli personel gibi kanun, anayasada asli devlet memuru gibidir. Şimdi tabii her ülkenin, her devletin anayasası var ama tabii bu anayasalar kendi içlerinde yazılı anayasa, yazısız anayasa olmak üzere ayrılıyor. Yazılı anayasa dediğimiz nedir? Yani bir metin içerisine girmiş, yazılmış, yetkili bir makamı var tabii ki, yazan bir makamı olacak. Şimdi baktığınız zaman bizim ülkemizde 1876 Kanun Esası, 1921-24 Teşkilat Esasiye, 61 ve 82 anayasalarımızın hepsi yazılmıştır ve yazılı anayasadır. Yazılı anayasaların tam tersi yazısız anayasalarımız var. Yazısız anayasalarda bugün İngiltere ve İsrail'in yazılı bir anayasaları yoktur. Yani yazılı ve yazısız anayasa olmak üzere anayasalarımız kendi içerisinde iki bölüme ayrılmaktadır. Şimdi devam ediyoruz. Anayasalar bir de arkadaşlar bakın kendi içerisinde şöyle de ayrılabiliyor. Çerçeve anayasa ve kazuistik anayasa. Yani çerçeve ve kazuistik tam birbirinin tam zıttıdır. Çerçeve anayasa nedir? Kısa öz anayasalar. Ayrıntıya inmemiş, detaycı olmayan anayasa. Çünkü ayrıntıyı kanuna bırakmıştır. Bütün detayların hepsi tek tek kanunda yazıyordur. Kısa öz anayasalar. Şimdi ülkemize baktığınız zaman ki bir önceki slaytta bakın bizim ülkemizde gelmiş geçmiş toplamda 5 tane anayasamız var. Bu 5 anayasa içerisinde değerlendirdiğimiz zaman geri dönüyorum slayta. Tek çerçeve anayasamız var. 1921 Anayasası. 24 maddeden oluşup çerçevedir.